Süt öğrencilerin rahatsızlanmasına, zehirlenmesine yol açtı.
Hack, süt firmalarının internet sitelerine saldırdı.
Hava İş Kolu'nda grev yasağı öngören teklif Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmelerin ardından yasalaştı.
Türk Hava Yolları'nın sitesi hacklendi.
Terör ve organize suçlar yönünden soruşturma yürütülecek.
Bugün emniyetin yüzde doksan beş kamuya açık siteleri hacklenmiş durumda. Bu normal bir şey mi?
Delil olarak örgütün oyun C D'sine de el konuldu.
Örgüt üyeliğinden tutuklandı.
Tam altmış bin gizli belgeyi ele geçirip internet ortamında yayınladı. O gizli belgelerde üniversitelerde yapılan usulsüzlük ve yolsuzluk iddialarına ilişkin ihbarlar dikkat çekiyor.
Ya Allah, bismillah.